Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A Online oynayacağız. Ya sen niye hep doğada doğuyorsun? Dağda niye doğuyorsun sen ya? Ben seni hep aldığımda dağda doğuyorsun. Senin bir evin var ya, evin. Harbi sen niye hep evde? Şunu da bari pasife alalım da kendime. Hı. Yani, videodayım da şimdi şey yapmasınlar yani. Bazen bir tane adam var var ya, kuru kafa bir tane. Ee, anam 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 gidiyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah Allah, ölme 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 ölme. Hazır gelmiş. Taşa çarptık kafama. Çok kötü çarptım, ondan öldüm herhalde. Ha. Yalnız ya. Ne güzel gittiydim. Hayır hayır ya, yine mi düşüyorsun? Hayır ölme bari, ölme. Şu ağaca dur. Takıl. Hayır hayır, bak canım çok fena gidiyor. Hayır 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 ha, hayır hayır, tamam, güzel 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 güzel. Hala yuvarlanıyormuş, ben ölüyormuşum. Şakalar makalar işte, anladım. Evet şimdi. Ben geldim aşağıya aşağıya. Şimdi. Şurada arabam var benim de. Trene mi koydun lan? Nereye koydun? Tren yoluna koydun zannettim. Benim ödüm patladı. Neyse koysan sıkıntı yokmuş zaten, bu beleş arabaymış. Beleş bir daha alacağız yani, sıkıntı yok. Evet, devam edebiliriz. Şimdi ben bir yarışa girdim. Değişik bir yarış. Valla araba seçelim bakalım. Güzel arabalar var mı? Kendi arabamı seçtim. Şu bir tane araba buldum. Şu neymiş? Değişik bir şeymiş ama pahalı. Ya ben düzgün bir araba seçeceğim ya. T yirmi falan var mı? Yok. O zaman ben ne yapayım biliyor musunuz? Şunu seçeyim mi? Yok, bunu seçeyim. Ben bunu seçtim. Okey. Confirm. Dur lan. Evet değil mi? Ee, şöyle ha bak bu güzelmiş. Bu olsun. Ha benim üstüm. Bu turuncu güzel değil ya. Ha bak bu gri güzel. Hadi bakalım. Tipe bak benim. Ready to play diyoruz ve başlıyoruz. Abi araba fenaymış. Oha lan. Modifiyeli lan bu. Harbi. Tamam, değişik bir resimden falan baktım. Değişik bir şeye benziyor. Yakalayamadım bak bunu. Etrafa bakmaktan. Hadi bakalım. Ama şarkı güzel ya. Çarpma. Hayır ya. Acama gitti ya bunun işte. Ne güzel bir arabaydı ya bu. Güzel bir araba yaptıydım ben bunu. Çok ya ben ne yaptım? E'ye basınca ne oldu? Ay E'ye basınca diyorum. F'ye bastım. E'ye bas. Anam kornaya basıyorum. Efle efle efle. Efle. Şunu da şarkıyı da kapat. Bok gibi bir şey. Yani çok kötü yani. Onu demek. Şöyle gidelim bakalım.
Nasıl bir yarış bilmiyorum ki ben de. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Lan dik bir yere çıkıyoruz. Oha lan binaya çıkıyoruz. Harbi bina lan. Oğlum binaya çıkıyoruz. Binadan gidiyoruz. Çok iyi lan. Çok iyi, bayağı iyiymiş ya. Çok güzel lan. Ben fazla oynamadım. Ya o da dengeyi kaybettim biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Dengeyi kaybettim burada. Ha, Maze Bank burada. Hoppa. Güzel. Aşağı doğru bir şey gidiyor bakalım. Yılan. Hadi lan sadece düz oynatacağım bakalım nasıl gidecek. Oha lan. Düzeldiğini düşünsene, bir de düzeliyormuş şöyle. Buradan bir zıplayış mı gerçekleşiyor? Oha şuraya bir baksana lan. Hala değişik ya. Ya evet devam edebiliriz şimdi. <laughs> Oha binaya çıkıyoruz. Vallahi binaya çıkıyoruz. Woo, binaya çıkıyoruz baby. Dur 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 dur. Ya camı kapat. Camı camı şey olunca böyle kötü olunca. Yani kırılınca kötü olunca ne ya? Camı kırılınca çok kötü oluyor ya. Ama araba parçalansın falan bir şey. Orada sıkıntı yok. Ama camı gitmesin bana. R. Aynen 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 aynen. Çok güzel. Bayağı iyi bak. Vinewood diyor. Vinewood. Oha wall ride yapıyorsun. Ha buradan üstünden. Hop. Hoppa. Evet yine geldi bir binaya çıkış sahnesi. What the baby? Wow. yirmi beş R P. Her şey yirmi beş R P. Bak şimdi bir dakika. Dıt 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 hazırlanıyorum ve hazırım. Woo! Dur lan dur dur. Şöyle gidelim de. Hop hop bak War White yapıyorum. War White, War White. Bak ama bu War White değil, bu değişik War White. War White olanından bu. Abi War White farklı bir şey. For White, War White yani. <laughs> Gidiyoruz bakalım. Nelere gidiyoruz. Dıt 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 dıt. Ser ser. <laughs> Çok iyi. Bakalım daha binaya çıkmıyor muyuz? Ben bir daha çıkmak istiyorum binaya. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bu arada kaçıncı laptayız lan, ben hiç görmedim. beş dakika olmuş şu anda. Dıt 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 dıt. Hadi bakalım bir daha geldiği binaya çıkış sahnesi. Bu arada düştüm orada. <laughs> Orayı kestim. Şimdi bak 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 bak. Gördünüz mü? Bu he, bunlar hep taktik. Hop şuradan uçalım.
Bak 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 bak. Hayır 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 hayır. Aferin aferin aferin. Dön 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 dön. Dön. <laughs> Şimdi hayır hayır ya, çok fazla dönüyor da o kötü oluyor birazcık. Hep bunu yapmak. Hayır hayır. Dön dön kardeşim. Al bak. İşte bu proje. <laughs> İşte bunlar dünyanın en güzel hareketleri. Hatamızı düzeltiyoruz. Öyle bir şey yani. Ana çatıya düştük lan. Ve F'le. Düzelsin araba. Düşünsenize bunu kaç tane üretiyordur bu arabadan ha. Öyle çok para gidiyor. <laughs> Şurayı neden yapmışlar ya? Ha ben buradan çıkarım abicim. Vay. Ben bu arada kaçıncı laptayım lan? Ben hiç hatırlamıyorum ya. Kaçıncı lapta olduğumu hiçbir fikrim yok. Ve finish çizgisini görüyor muyuz? Görüyoruz. Ve finish. Bitirdik. Güzel. Neyse bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Bir yarış bitirdik. sekiz dakikada bitirdik. <laughs> dokuz dakikaya yakın işte. Görüşürüz arkadaşlar.